Merhabalar dostlar, arkadaşlar. Biliyorsunuz her hafta liste hazırlıyorum. Bu listede tabii ki son listemizde bayağı iyi getirdi gözüküyor arkadaşlar. Listeyi hazırlarken neye dikkat ediyoruz? Tepki hareketi yapabilecek arkadaşlar hisselerden oluşan bir portföy, portföy hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunlar tabii kimler görüyor? Aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebiliyor. Ayrıca TikTok'tan profil kısmından abone olan arkadaşlarımız görebiliyor. Bu arada pazar günü saat on otuzda bir aksilik olmasa Allah nasip ederse yeni listeyi de açıklayacağım arkadaşlar. Tabi burada yine ne üzerine kurulu? Tekrar söylüyorum, tepki hareketi üzerine kurulu ve borsanından daha yüksek olma olasılığına göre kurulu arkadaşlar. Bakın evet, baktığımız zaman tepki hareketi kurulu olabilecek hisseler borsadan daha fazla getiri getirmesi üzerine kurulu. Hani borsa düşerse arkadaşlar borsadan yine iyi olma ihtimali var portföyümün ama tabii ki hani borsayla beraber daha az düşerse daha az getiri getirme ihtimali çıkıyor ortaya, onu da söyleyelim. Şimdi tabi bu yüzde yüz mü? yüzde yüz değil ama arkadaşlar bugüne kadar da çok şükür başarı oranım yüzde altmış beş ile yüzde yüz arasında gerçekleşti. Onu da söylemekte fayda var. Ve hemen bakalım, bakın biten listemizde gördüğümüz kadarıyla hisseler yirmi yedi hisseden sadece yirmi iki tanesi, sadece demeyeyim arkadaşlar beş tanesi borsamızdan daha az değer kazanmış en yüksek değerine göre ve yirmi iki tanesi borsamızın gördüğü en yüksek değerden daha fazla değerlenmiş. Örnek veriyorum, borsamız arkadaşlar on bin üç yüz yetmiş ikiden girmiş. BIST yüz endeksi en fazla on bin altı yüz beşi görmüş, yüzde ikilik yükselmiş en fazla. Ama diğer hisselerin hepsi yirmi iki tanesi bu yüzde ikinin üzerinde değer kazanmış gözüküyor. Yani daha da somutlaştırırsak portföyüm yirmi yedi bin liradan yirmi sekiz bin beş yüz kırk bir lirayı görmüş. yüzde beş nokta yetmiş bir borsamızda arkadaşlar en fazla yüzde iki yükselmiş. Yani borsamızın yaklaşık iki nokta yedi katı daha yüksek getiri ve yüzde seksen bir başarı arkadaşlar. Yani yüzde seksen biri borsamızdan daha fazla en yüksek değerini görmüş. Peki beş günlük listeye baktığımız zaman arkadaşlar şunu hemen şöyle sıralayalım. Bakın şöyle eğer sıralayabilirsek. Bakın en yüksek gördüğü değere göre baktığımız zaman en yüksek arkadaşlar şöyle hemen evet büyükten küçüğe evet sıraladım. En yüksek arkadaşlar Dok'ta beş günde yüzde yirmi değer kazanmış. Kuzeyboru yüzde sekiz nokta seksen dört. Bu şekilde sıralanıyor. Baktığımız zaman arkadaşlar bakın borsamız en yüksek binde mi? on binde beş arkadaşlar. En yüksek e, girdiği değerin yani on bin yedi yüz yirmi dokuzdan girmiş. En yüksek on bin yedi yüz otuz beşi görmüş ve bu e, binde beş anlamına geliyor. Benim arkadaşlar portföyümde yüzde iki nokta elli en yüksek değerini görmüş. Yani yirmi altı bin lira yirmi altı bin altı yüz elli liraya kadar çıkmış, yüzde iki buçuk, yani borsanın elli katı daha fazla, borsanın elli kat daha fazla yüksek değer görmüş gözüküyor. Tabi bu listeyi arkadaşlar geçen hafta üyelerimiz görmüştü. Şu anda şöyle hemen sıralayayım. Bu beş günlük bir liste şu aşamada. Yeni liste dediğim gibi arkadaşlar pazar günü yayınlayacağım. Oradan da yeni listeden kendiniz de incelerseniz hani ne, nedir ne değildir diye Merak ettiğiniz hisseler varsa oradan da görebilirsiniz. Harf sırasına göre şöyle dizdim arkadaşlar. Buradan da kendiniz de görebilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar benim risk profilime göre değerlendirdiğim hisselerdir. Yani amaç burada tepki yükseliş yapabilecek hisseler, uzun vadeliden ziyade biraz daha kısa vade. Zaten ki listenin ömrü üç hafta. Hayırlısı bakalım. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.